Evet, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra Yıldız. Bu kanalımın büyük ihtimalle başlıkta da okuduğunuz üzere kanalımdaki içeriklerimin birazcık kendi hayatımda beni motive edecek bir içerik olmasını istediğim için bu videoyu şu anda YouTube'a yüklemiş durumdayım. Bu süre zarfında aslında şöyle anlatmak istiyorum kendimi. Sosyal medyaya çok yabancı bir insan değilim ve büyük ihtimalle böyle 5 seneye artık geçti diye düşünüyorum. 5 senedir zaten sosyal medya üzerinden bütün işini yapan, bir şekilde gelir kaynağımı oradan elde eden birisiyim. Ve gözlemlediğim kadarıyla işimi daha çok insanlarla paylaşım halinde olduğunda, bir şeyleri birileriyle paylaştığım zaman ya da onlara gösterdiğim zaman daha çok sözümü tuttuğum, daha çok azmettiğimi gördüğüm için YouTube'da da birazcık kendi açımdan aradığım zaman bu içeriklere çok ulaşamadığım için böyle bir içerikle karşınızdayım. İçeriğimizin ana konusu ne olacak? Ben şundan bahsetmek istiyorum. Kendim şu an için böyle bir kilo verme sürecine girmiş durumdayım. Ve bu kilo verme sürecinde 1 saatlik eliptik yaptığım zaman zarfında motivasyon videoları izlemekten çok zevk alıyorum. Çünkü bir saat spor yapmamın en büyük sebebi şu an için sağlıklı olmayı tabii ki çok istiyorum ama öncelikle ilk hedefim kilo vermek olduğu için bu motivasyonumu sağlayabileceğim videoları izlemekten çok keyif alıyorum. Ne için orada savaştığımı, ne için bir saat boyunca eliptik yaptığımı aslında bana sürekli o motivasyon videoları anlatıyor ve başarmış insanları izlemek beni çok mutlu ediyor. İşte bak onlar başardı, sen neden başaramayasın diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir eksiklik hissettiğim bir konu fark ettim. YouTube'da hep şunu fark ediyorum. Evet herkes çok güzel kilolar vermiş. Maşallah Rabbimize de nasip etsin. 30 kilolar, 40 kilolar, 60 kiloları falan bile veren bir sürü kişiyi izledim. Ve bunları izlerken hep şunu dedim. Ya keşke bu 60 kilo vermiş, 40 kilo vermiş, 50 kilo vermiş. Bu süre zarfının en başından ona şahitlik edebilseydik. İlk videosunda hadi arkadaşlar ben başlıyorum. Siz de benimle başlamak ister misiniz dediği zaman. Çünkü o maşallah gözümüzün önünde eridi gitti. O erime sürecine biz de eşlik etseydik ve şunu deseydik. Ya bak bu kız bir haftada bu kadar kilo verdi ya da bir ayın sonunda bu kadar kilo verdi. Bak ben de geçen ay başlasaydım şimdi ben de bu kilolara ulaşabilmiştim demek isterdim açıkçası. Ben de bu süre zarfında şuna yapmaya karar verdim. Dedim ki hep aslında bunu istiyorum. 2 senedir YouTube'a kilonun çok dışında içerikler üretmek istiyorum. Kendi işimle alakalı, kendi hayatımla ilgili olabilir, böyle yaptığım işlerle ilgili olabilir. Fakat hep şuna böyle takılıp kalıyordum. Ya Büşra, senin şu an çok böyle kilo problemin var ve ben kilo problemimi kafaya çok takıyorum. Herhangi birisi YouTube'da yorum kısmında olumsuz bir yorum yaparsa bu beni çok üzecek. Bu zaten psikolojik olarak bu süreçte zorlanıyorsun. Bir de hiç tanımadığın, etmediğin insanların olumsuz düşünceleri kiloyu kafama takmayı 2 katına çıkartırım diye düşündüm. Çünkü benim bedenime en büyük yaptığım eziyet tamamen psikolojik olarak sürekli bunu dile getirmem, sürekli bunu düşünmem, uyurken rüyalarıma artık girecek dereceye gelmesi sinirlerimi çok bozuyor. O yüzden şunu düşünüyorum. 6 senedir kilo vermek istiyorum.
Bir şekilde veriyorum. 10 kilo, 12 kilo veriyorum. 15 kilo alıyorum. Veriyorum, alıyorum. Çünkü sağlıklı ve düzenli beslenmiyorum. Ani şok diyetler yapabiliyorum. Yeri geliyor biraz sağlıklı besleniyorum ama 2 ayın sonunda vazgeçebiliyorum. Bir azmimin, istikrarımın olmaması aslında beni sürekli bir koşu yaptığım yolun tekrardan böyle alıp başına konulmuş gibi hissettiriyor ve bitmiyor. O yol sürekli bitmiyor. Onun bitmemesi de artık benim sabrımı ve böyle o sürece olan sadakatimi bitirmiş durumda. Yapamıyorum yani. Yapamamanın acısını hissediyorum içimde. Ve şunu dedim, Büşra sen nasıl başarılı olabiliyorsun? Ben kendime verdiğim sözleri büyük ihtimalle çok tutamayan ama çevresine verdiği sözleri de tutmak için elinden geleni yapan bir insanım. O zaman dedim böyle bir sayfa açalım. Birbirimizi benim gibi hisseden arkadaşlarımızla teşvik edelim. Biraz motivasyon olsun birbirimize. Çünkü nasıl ben tek değilim, o videoları binlerce insan izliyor. Kilo veren videoları. Ve büyük ihtimalle hepimizin ortak noktada buluşmasının bir sebebi var. Evet kiloluyuz, farkındayız ama bir çıkış kapısı arıyoruz. Biri bunu yapmış, ben nasıl yapabilirim? Aslında sihirli bir değnek yok, biliyoruz. Herkesin anlattığının 3 aşağı 5 yukarı çok milim milim oynasa da, farklılıkları olsa da %99'unun zaten sağlıklı beslenme, bol hareket ve su içerek bu işin sonucuna çıktığını aslında hepimiz biliyoruz. Bildiğimiz şeyleri bazen kabul etmek istemiyoruz. Çünkü yapması zor geliyor. Bedenimize zor geliyor. Alışmadığımız bir hayat standardı. Hep kötü beslenmişiz. Hep yağlı şeyler tüketmişiz. Hep kolay olsun, hızlı olsun, pratik olsun diye gerek işimiz için gerek okul şartları yüzünden daha kolay olana yönlenmişiz ve bu defa bize bir tık daha zor geleni yapmak istemiyoruz. Eskiden hiçbir şey yapmazdım kendime. Saçma sapan 2 paket abur cubur alıp yiyip bile günümü geçirdiğimi biliyorum. Ama şimdi ne oluyor? Kendime uzun uzun güzel bir salata hazırlamam gerekiyor. Yeri geliyor kendim için bir tavuğu birkaç saat öncesinden soslayıp dolabıma bırakmam gerekiyor. Ne oluyor? Aslında biraz kendimiz için çaba göstermeyi unuttukça kendimize verdiğimiz değeri de unutmuş oluyoruz. Ben bunun çok iyi farkındayım artık. O yüzden kendimize verdiğimiz değerlerin düşmemesi adına böyle bir sayfada videom olsun istedim. Dedim ki beni şu an 3 kişi de izlese, 5 kişi de izlese, 1 kişi bile izlese, her şeye geçtim. O bir kişi Büşra ben de varım bu süreçte, ben de yapacağım, hadi birbirimizi motive edelim dese, benim artık kendime verdiğim sözlerime bak biri de seninle bunu yapabileceğine inandı. Biri de senin yanında durdu. Hadi artık kendini o insana karşı mahcup etme, o insanı da motive et diyerek yola çıkacağımı bildiğim için pek çok izlediğiniz videonun dışında ben karşınıza kilolu olarak çıkmış durumdayım. Aslında öyle diyorum ya, keşke çok daha özgüvenli olabilseydim, bu serüvenin başından bunu çekebilseydim. Çünkü ben de bu kilo verme serüvenime ömrü hayatımda <laughs> gördüğüm karantinada en, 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 en yüksek kiloyla 97 kilo 500 gramla başlamış bulunmaktayım. Şu an için 84 kilo 200 grama kadar düştük çok şükür. İnşallah bunun devamı da gelir diye ümit ediyorum. Bir tık daha kendimi iyi hissettiğim zaman artık kaçmadım. Kameramın önüne oturdum ve çekmeye başladım. Bir de şöyle bir süreç var. Kova burcuyum. Çok mükemmel olsun istiyorum her şey. Bir mükemmelliyetçilik var bende.
Ya işte şu şöyle olsun, çekim açısı böyle olsun, bu kameralarla çekelim, bu ışıklarla çekelim diye diye ofiste çok şükür istediğim her şeyi aslında biraz oturtmaya çalıştım. Ama tam bu süre zarfında koronanın pik yapması, böyle bulunduğumuz yerdeki vaka sayılarının günde 400-600 gibi hızlı hızlı ilerlemesi beni biraz korkuttu. Çünkü hem benim ofise gitmem için evden çıkmam gerekecek, hem beni çekecek arkadaşın evden çıkması gerekecek. Kimseye sebep de olmak istemiyorum. Bu süre zarfında aylarca evinden hiç çıkmadan oturmuş bir insanım. İşte ayda yılda bir işim varsa 3 kat maske takarak dışarıya çıkmış bir insanım. Hani bu süre zarfını da bir video için kırmak istemiyorum. Çünkü herkes evde oturun diye bu kadar çağrı yaparken keyfi, bir tık da olsa keyfi bir şey. Tamam belki hani beni motive edecek bir şey ama o keyfi şey için dışarıya çıkmak istemedim. O yüzden odamın bir köşesinde sadece tripoduma taktığım cep telefonumla, aslında çok çok da böyle profesyonel olmayan bir çekimle, sesle buradan size seslenmek istedim. Aslında biraz değil, bayağı doğal ama bu doğallığın içerisinde kendi sıkıntılarımızı da göreceğimize inanıyorum. Bu sayfa bizim birlikte kilo verebileceğimiz bir sayfa olsun istiyorum. Motivasyon videolarıyla dolsun taşsın istiyorum. Hepinizin de yine aynı şekilde motivasyonunu arttırdığı bir süreç olsun istiyorum. Burada yorumlarda buluşmak da benim için çok önemli. Lütfen yorumlarda birbirimizle paslaşalım. İşte ben bunu yaptım, ben şunu yaptım gibi. Bu kanalda neler görmek istiyorsunuz? Nasıl içeriklerim sizin için daha faydalı olacağını düşünüyorsanız lütfen onları da yorum kısmına bırakın. Çünkü bundan sonraki videolarımı daha birbirimize yardımcı olmak istediğim için o içeriklerle çekmek istiyorum. Bir sonraki videolarım için de aklımda böyle işte ufak tefek fikirler var. Çok da böyle yeni, çok çok yeni olduğum için çok böyle uç şeyler yapamayacağım belki ama en azından bir yerinden başlamak istiyorum. Her şeyin ötesinde bugün bu kanalı açtığımdaki ilk kilom 84 kilo 200 gramken Allah nasip ederse inşallah işte 80'i gördüm, 75'i gördüm, 70'i gördüm diye küçük küçük hedefler. O hedeflere her ulaşmamızda burada sizinle coşkuyla kutlayacağımız, paylaşacağımız bir platformumuz var artık. Tabii ki insanız, tabii ki yeri gelecek biz de bir şeyler yapmak isteyeceğiz, kaçamaklar yapmak isteyeceğiz. Ama artık bu sağlıklı beslenme düzeninden öğrendiğim şey şu ki yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi sabah güzel bir kahvaltı yapıp sonra ara öğününü yapıp bir çikolata yediğin için bütün günü mahvedip artık gecenin sonuna kadar kötü beslenip neyse ben yarın bunu telafi ederim demelerimizden aslında biz kilo veremiyoruz. Ya da işte bugün çok kötü beslendim, benim diyetim bozuldu gibi bir kafa yapısına giriyoruz. Ya hep ya içi düşünmek aslında bizi çok yıpratıyor. Yani yaparsam ölene kadar böyle sonsuza kadar kötü bir şey yemeyecek gibi bir kafa yapısıyla yola çıkıyoruz. Hem zihnimizi çok yoruyoruz hem bedenimiz istiyor, insanız. Bu kadar sene boyunca böyle beslenmiş bir beden. Bu kadar sene olmasa bile mesela ben 4-5 senedir çok kötü besleniyorum belki. Öncesinde hiçbir şekilde kilo problemim yoktu. Ama 4-5 senedir kötü beslenmiş bir şekilde artık insan vücudu buna alışmış, mide genişlemeye alışmış, bu kadar tuza, yağa alışmış. Bir anda tak diye kesince işte bu da sürdürülebilir olmuyor. O yüzden şu anki diyetisyenimle sağlamaya çalıştığımız, başarmaya çalıştığımız şey gerçekten daha sürdürülebilir bir sağlıklı beslenme programı.
Ve bu sürecin inşallah güzel geçeceğine inanıyorum, ümit ediyorum. O yüzden böyle bir videoyla kanalımıza başlamış olalım. Birbirimizi teşvik etmiş olalım inşallah. Kanalımızın içerikleri tabii ki yerine göre değişecek. Şu anda ben karantina sürecindeyim. Belki bir senedir doğru düzgün işime gitmiyorum. Şu an kanalımızın içerikleri ev modunda olacak. Ama ne olacak? İşlerimiz açılacak. Artık biz de işlerimizi yapmaya başladığımız zaman size çok daha eğlenceli bir dünya götüreceğime söz veriyorum. Organizasyoncuyum, partiler, kına geceleri, düğünler, tüm eğlence sektörüyle iç içeyiz. Ve bu gerçekten çok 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 zevk alabileceğimiz bir sektör olacak. Emin olun. Ben çok zevk alarak yapıyorum. Size de onu hissettireceğim yani. Böyle o videolardan geçecek inşallah o lezzetli anlar. Bir de şöyle bir durum var. Yeni bir işimizi kurduk. O işimizin de temel yapısı tamamen elbise <laughs> üzerine. Aslında herhalde beni şu an bu kadar teşvik eden şeylerden bir tanesi bu. Çünkü çok güzel çekimler yaptık ve bu çekimlerde gelen mankenleri böyle emek emek işte hayalini kurduğum, yaptığım bir şey giydirdiğimde muhteşem durduğunu gördüm. Onu asla bu beden ölçüleriyle benim üstümde öyle durmayacağını bilmek beni çok üzüyor. Yani bu kadar insana güzel şeyler dikeceksin, göndereceksin, onları böyle bebek gibi hazırlayacaksın en özel günlerine. Ama senin özel bir gününde yine klasik böyle simsiyah ya da işte hiç içine sinmeyen, hoşuna gitmeyen bir şey giymeyi artık ben istemiyorum. Daha yaşıma göre, daha içime sinen şeyler giymek istiyorum. Daha çok fazla video çekeceğim. Böyle çok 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 uzun tutmak istemiyorum. Aslında bundan önce 2 tane video çektim ama bir tanesi 40 dakika, bir tanesi 35 dakika olmuş. Konunun her inciğini cinciğini anlatmış. Bu kadar uzun tutmak istemediğime karar verdim. Süreci sindire sindire gidelim. Hem benim için hem sizin için. Daha merak ettikleriniz üzerine böyle kısa kısa videolar çekip sizi de çok sıkmadan, bunaltmadan izlensin istiyorum. O yüzden kendinize iyi bakın. Lütfen kanalıma gelen içerikleri takip etmek için kanalıma abone olun ve yorumlarda kaç kiloda olduğunuzu yazın. Böyle birkaç ay sonra dönüp o yorumlara bakalım. Aa işte bak sen burada bu kadar kiloydun diyebilelim. Kaç kilosun? Hedef kilon kaç? Ve şu an kilo vermek için nasıl bir yol izliyorsun? Bunlarla ilgili böyle birbirimizle haberleşelim. Benim şu anki izlediğim yolum sağlıklı beslenmek, daha sürdürülebilir bir şekilde bir beslenme düzenini oturtmaya çalışmak, su tüketimimi arttırmak ve günde 1 saat eliptik bisikletle sporumu yapmak. Bu şekilde şu an 97-500'den işte 84-200'lere kadar düştüm çok şükür. Daha farklı biraz beslenme düzenlerimde bir değişiklikler de yaptım. İşte ilk başladığım süreçten 3 ay sonra artık sağlıklı bir şekilde, daha sağlıklı bir şekilde olmasını istediğim için ve gitmediğini gördüğüm için diyetisyene de başladım. Bu süreçlerin hepsini size kısa kısa videolarla anlatmak istiyorum. Dediğim gibi ilk tanışma videomuzu bu kadar uzun tuttuğum için lütfen kusuruma bakmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.